Zübdetü'l Hakaik, hakikatlerin özü, ŞEKVA'L-GARÎB, garibin şikayeti, AYNÜLKUDÂT EL-HEMEDÂNÎ. Yedinci fasıl. Allah lafzının zorunlu varlığa özel isim oluşu. Yeteri kadar düşünürsen Allah'ın kendisini vasfettiği veya başkasının onu vasfettiği her şey, varlıklardan birine veya tümüne nispet edilmesi itibarıyla olmuştur. İleride bunun daha fazla açıklaması gelecektir. Ona özel olan isim muhtemelen sâlikin nazarının ulaştığı varlığa delalet etmek için vazolunmuş gibidir. Sanki o hissi varoluş yolundan akli varoluşa sefer etmiş, sonra melekut kapılarının açılmasıyla sülûkunu tamamlamıştır. Melekut denizindeki dalışı nihayete erdiğinde tevhid incisini elde eder ve bu inciye delalet etmesi için özel isim vaz eder. Bu isim incinin kendinden sadır olduğu varlığa nispette değil, bilakis salikin inciyi mevcut görmesi itibarıyla sadece incinin zatına nispetle olur. Salikin bu inciyi kadim diye isimlendirmesine gelince, onu bir illete muhtaç olan diğer zatlardan farklı gördüğü için böyle isimlendirmiştir. Hayy ve Hak ismini düşünecek olursan, onu vaaz eden kişinin vaaz ettiği sırada başkasının ölümünü ve yokluğunu dikkate aldığını görürsün. Ona özel olan Allah ismi ise bu türden bir şey barındırmaz. Bunda bazen zorlamalar da görülür ve nahiv ve sarf ehlinin kitaplarında belirtilen zayıf üretme, tasarruf biçimleriyle karşılaşılır. Bu türetmelerdeki eksiklik, halel yönlerini açıklamakla meşgul olmam vakte sığmaz. Zira vakit bu gibi şeylerle zayi edilecek bir şey olmadığı gibi bu kitap da onu içermez. Bu kitap ihtisar olduğu için bu hususta açığa çıkan konunun beyanından uzaktır.